Merhaba arkadaşlar, ben Kocaman Bir Adam. Bugün Police Stories'in ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyim. Hadi başlayalım. Evet, şimdi ikinci görevimizdeyiz, değil mi kanka?
Diyor ki kanka evet 221'deki Armadillo'daki olay yanlış çıktı ama onun sayesinde yeni bir lead yakaladın diyor. Daha büyük bir olay yakaladın diyor. İlerleyelim. Hadi bakalım.
8 tane adam, 3 tane sivil varmış.
Aa, onları yazıyor mu? Çok güzelmiş.
Aynen.
Tamam. 3 sivilden sonra diğerlerine suspect olarak bakabiliriz o zaman.
Aynen öyle. Ha, büyük silah harbi ne zaman gelecek? Sen de o şey nereden geldi?
Ne kanka?
Foregrip falan dedin ya.
Aha dur.
Evet.
<laughs> Dur. Döneme uygun olarak.
Aa, Old Week. Yaşlı ellerimizle.
Öyle mi? Ha evet.
O The Kid on Christmas Eve almost couldn't still still still. Ne diyor la bu dayı?
Bilmiyorum, biri hakkında konuşuyor. Çok beğenmiş.
Aynen. Allah Allah. Ya hadi bakalım. Şimdi neredeyiz? Geldik. Hazır mısın?
Evet.
Get down now! Drop your weapon. Up! Get down now!
Dur dur, kaçtı kaçtı. Yavaş. Yavaş. Önce arkana bak kanka. Şu tarafta bir şey yok değil mi? Tamam.
Şuranın arkasına bir şey koymuşlar sanki ya.
Evet.
Dur bekle.
Tamam, buradan gireceğiz o zaman. Sanmıyorum kanka onun arkasında bir şey var.
Get down!
Aa yok yok.
Get down!
Ha bu şey sivil büyük ihtimal. Aynen bak, civil in security.
Evet. Sivillerin yeşil giyimi olayı doğru. Aa biri geliyor biri.
Üf, iyileşti.
<laughs> Taramalı tüfek gibi sıkıyor sana.
Bu da sivil sivil sivil. Heh.
Tamam kanka bir şey yapmıyorum. Etrafa sıkıyorum. Bekle yavaş. Şarjörü dolduruyorum.
Koridorun. Aha.
Burada kötü adam bu.
Down now! On the ground now!
Aa! Kafasına sıktın adamın. <laughs>
Ah. Ya abi
Çağrı sniperlık yaptım adamı yalnız var ya.
Get down!
Aa! Arkadan biri geldi bana vurdu.
Abi boka döndü bölüm ya.
Dur dur Çağrı bekle daha değil.
Get down now!
Bekle dur.
Kapının arkasında Çağrı. Abi ben görmüyorum ki o bana nasıl sıkıyor ya. Ağzıma sıçtı yemin ediyorum ya.
Put your hands up. Police, drop your weapon.
Bekle. Bekle geliyor.
Son, bak şurada bir şey.
Şarjör dolduracağım bekle.
Dur ben şunu şey yapayım. Evet.
Aa oğlum geçtiğin yerde adam sıktı ya hayvan gibi. Öldüm resmen. Çağrı çok sloppy oynuyoruz şu an. Fark ettin mi bilmiyorum yani.
Aynen. Aynen aynen.
Hands up!
Kesin başaramayacağız bu görevi de şu an.
Evidence da aldım. Ha, 7000 puan da kötü değil.
Neyse.
Ortaya bakan. Diğer taraftan da sen mi girsen acaba?
Benim canım az oğlum.
On the ground now!
Sen önden git.
Ama boş muymuş burası gerçekten?
Bir kişi daha var ama nerede acaba?
Hands up!
Aa nerede abi? Nereden sıktı? Bunu bitiremedik kanka. D aldık.
Get down now!
Geç. Restart veriyorum.
Hands up! Get down!
Aynen. Shut.
Abi C'nin üzeri almamız gerekiyor ya işte.
Get down!
Abi sivili vurdu diye anasını satayım.
Aa. Sivil ayakta öldü. Sivil ayakta ölmüştü. Çağrı restart atmasaydı ki.
Get down! Hands up! Get down now! Get down now!
Tamam Çağrı restart restart.
Oğlum.
<laughs> Tamam bak bir saniye bekle. Bekle bir nefes al. <laughs>
Aa!
Bekle bir nefes al. Bekle. Bekle, bekle.
On the ground now!
Çok güzel bekle.
Hands up! On the ground now!
Tamam. Bak Çağrı başladık güzelce.
Hı hı.
Şimdi etraftan gelecekler bazı kapıları açmayalım. Kilitli kalsın.
Hands up!
Bak bak.
On the ground now! Hands up!
Tamam oğlum girme büyük alana. Onun taramalısını alabiliyor musun?
Alıyorsun da kullanamıyoruz ki.
Gel buradan koridorda gidelim kanka. Koridordan gitmek güvenlidir.
Get down now!
Şurayı da kapatalım kanka.
Aynen.
Böylece biri gelip
On the ground now!
Aa dur dur.
Hands up!
gelmediğini anlarız en azından.
Orada orada orada.
Drop your weapon!
Ha oradan biri geldi.
Get down now!
Tamam ben uzaktan bakıyorum.
Ben tersten mi dolansam acaba?
Yok yok. Gel birbirimize destek vermemiz lazım.
Get down!
Arkayı kapattım. Evidence aldım.
Sağa bakıyorum ben.
Tamam ben içeri bakıyorum. Ha burada burada yavşak.
Put your hands up!
Bak kaçıyor kaçıyor.
Nereye kaçıyor?
O
Beni vurdun ama.
La 2500'e geri düşüyor abi. Bu ne anasını satayım. Aa first aid kullanınca artıyor la.
Hands up!
Ha güzelmiş o.
Bu da 3000 çok az ya.
Şurada. Uzakta kal. Çarp.
Hands up! Get down!
Ne? Abi uzaktaki sivili nasıl vurdun?
Abi gerçekten öyle bir şey mi yaşanmış? Abi şurada kadın ölmüş ya. <laughs> Ay kaza kurşununa gitti.
On the ground now! Get down now!
Abi vallahi şu an berserk gideceğim. Geber lan.
On the ground now! On the ground now!
<laughs>
On the ground now!
<laughs> Bence gayet başarılı. İçeride birazcık güzel oynayalım.
<laughs> Evet dur polisiz.
<laughs> Ama çok zor oyunmuş bu.
Hadi polis tribi hadi.
<laughs>
Get down! Hands in the air!
Tamam.
Tamam bak güzel yaptım.
Tamam önde sen sıkıyorsun. Ben sıkmıyorum. Ben sana sıkıyorum sonra ortalık karışıyor. Tamam evet.
Buradan girelim ya. Aa, biri geldi, biri geldi.
Hands up!
Güzel.
Allah.
Get down! Get down now! Get down now!
Orada sivil var. Kelepçeyle ben koruyorum seni.
Ben koridora bakıyorum. Sen kelepçeli.
Tamam tamam orada adam var. Olmadı Çağrı.
Oha oha.
Tamam injure kit kullanınca puanın geri geliyor.
Dur dur.
Gelmedi. Ha geldi tamam. Tamam bu koridoru temizleyeceğiz en başta. Sağda. Şurayı alalım.
Hands up!
Abi. <laughs> Aa!
Heh.
Çağrı adam silah kaldırmamıştı. Anında vurdun yalnız adamı ama puan verdin biraz. Dur.
Ama adam silahını görüyordum lan ben bana doğrulttuydu.
Öyle mi? Tamam dur. Bir saniye kapıyı açıyorum.
Hands up!
Çok güzel. Açıyorum kapıyı.
Hı hı.
Oluyoruz. Dur.
Get down now! Down now!
Ay!
Olmadı.
Abi pompalı adamlar hep şey ya. Hep ateş ediyor gözüyle bakıyorum kafadan.
Hands up! Get down now! Get down now!
Orada adam var. Abi ne kadar vuruyorum da vurulmayan adamsın ya. Ne demekse işte. Bekle orada adam vardı. Orada ikili mi girsek? İkili darbe. Dur bak Çağrı oraya gel ikili darbe yapalım. Bu aşağıdan giriyorum. Hadi 1, 2, 3.
Lan bura kilitliymiş.
Şurada bir tane sıkıntılı adam var.
Get down!
Tamam Çağrı ben burayı aldım.
Tamam ben de bunu aldım. 7750.
Kaç puanımız ne?
7750.
C. Oğlum C geçer not. Go.
C artı. E hadi bakalım.
C artı mı? Sana farklı not mu geliyor?
Aha aynen. Neydi? This papers items
Ya şu hep boş nokta bırakıp şeyi aksiyon yaratma yok mu anasını satayım? Dizi mi lan bu? Türk dizisi mi çekiyoruz abi? Ne yapıyorsunuz?
Stone and Roberts one of the
Sonra Robert mı? Allah'ım inanamadım. Evet.
contracts with FBI, CIA, Army, multiple PM. Oha.
Ah, oh helal olsun.
PMC profesyonel müzik kampanya değil mi ya?
Herkesi bağlamış.
Patron var ya. <laughs> Patron.
<laughs> Sonunda da yapmışlar.
Evet, Thompson Explosives Zehir.
Burada explosive varmış.
Ha o içeridekiler var ya variller onlar herhalde.
Ha.
Oha, ne oluyor lan?
Aha. Yavaş yavaş.
Great, great idea, Johnny.
İyi dedi onu.
Senin karakterin beni niye aşağılıyor?
Hak ettiğini buldun kanka. Dizilerden öğrenmişsin polisliği.
Stanislavski House mu? O ne be? Are you guys all done with the cargo? Yep, all done. Carl, that you? Kap shit. Ha, kapattı anasını satayım. Great. <laughs> Oğlum bu çok taşak geçiyor ya bu.
Oraya da çıkartma yapalım Çağrı.
Stanislavski. Kevin Stanislavski, a young film director. It is rising. Hayda, genç film direktörü. Primrose Studios.
Aha. Kanka ben bir teorim var bununla alakalı.
Hmm.
Bu genç film direktörü çok fazla 98'de film çeken ve hani şey genç olan ve şey olan hani patlayıcıları seven film direktörü kim var?
Kim?
Biliyorsun, söyle.
<laughs> Bilmiyorum oğlum, nereden bileyim?
Bilmiyorum. Oğlum yok mu bu şey hangi filmin yönetmeniydi ya? Çoğu filmin yönetmeni de. Neyse.
Hangisinden? Hangisinden bahsediyorsun ya?
Kanka Secure Evidence diyor ya solda bir tane.
Hı.
Ben mi fazla şey düşünüyorum yoksa o bir dildo mu?
<laughs> Nerede lan? Nerede lan?
Objektiflerde kanka solda. Briefing.
<laughs> Hayır. Hayır hayvan. O üstünde neutralize threat diyor. Yani tehditleri tutukla, evidence'ları tut, secure'la o. El işareti o el hayvan.
Ha, anladım. Tamam ben şey olmasın diye dedim. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Bir ay ben gideceğim mesela otele gideceğim, her yerde dildo arayacağım.
<laughs> Sus ya sus. Pis herif sus. <laughs> İkinci bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.